Merhaba çocuklar. Bizler SosyalBen Vakfı e-gönüllüleriyiz. Bugün sizlerle birlikte bu dijital sahamızda hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. Sporun daha iyi bir gelecek yarattığına inanan ve bütün çocukların bütün spor branşlarına eşit imkanlarla erişime hakkı olduğuna inanan Nike ile SosyalBen bir yola çıktı. Eğer sen de geleceğin sporcusu olmak istiyorsan ve spor branşları hakkında bilgi edinmek istiyorsan haydi gel spor atölyemize başlayalım. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimizde sizlerle birlikte golf branşını öğreneceğiz. Golf nedir? Golf, golf için tasarlanmış özel bir sopa ve golf için tasarlanmış özel bir topla oynanır. Ve doğanın içerisinde çevrelenmiş kocaman bir sahası vardır. Düşündüğünüz bütün sahalardan çok daha büyük bir sahası. Ve bu saha içerisinde atışları zorlaştırmak için birçok engel bulunur. Bu engeller belli başlı tepecikler, küçük küçük göletler ve çeşitli kum havuzlarıdır. Bu engeller atışları en zor hale getirir. Atışları yaparken sporcular 18 adet deliğe topları en az vuruşla sokmaya çalışırlar. Amacımız budur. Ancak burada belli başlı aksilikler yaşayıp atışlarını tekrarlamak zorunda kalabilirler. Şimdi sizlerle sopamızı nasıl tutup topumuza nasıl vurmamız gerektiği üzerine bir çalışma yapacağız. Şimdi bunun için ben malzemeleri göstereceğim. Sonrasında siz de malzemelerinizi ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir sopamızın olması golf branşını denememiz için yeterli olabilir. Ve evinizde bulduğunuz çeşitli kağıtlar veya çoraplarla bu topu siz de kendinize yapabilirsiniz. Hadi sen de bu malzemeleri al ve gel. Ben seni burada bekliyorum. Hiçbir şey kaçırmamak için videoyu duraklatabilirsin. Şimdi atışımızı gerçekleştirmek için öncelikle topumuzu atış noktamıza yerleştiriyoruz. Sonrasında sopamızı sağ elimize alıyoruz. Eğer sen solaksan sol elini de alabilirsin. Sağ elimize aldığımızda öncelikle önümüzde düz bir çizgi varmış gibi hayal ederek ayaklarımızı yerleştiriyoruz. Sonrasında sopamızı topumuza vuracak şekilde topumuza doğru götürüyoruz. Bu noktada belimizin düz olması çok önemlidir. Eğildik, topumuza göre sopamızı ayarladık, geriye doğru çektik ve vurduktan sonra önce yere paralel yapıp sonrasında omzumuza doğru çekiyoruz. Bu nokta çok önemli bir nokta. Çünkü atışınızın en güçlü olması için bunu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Şimdi bir tane hızlıca deneyelim. Ama topa vurmayacağım çünkü topumun kaybolmasını istemiyorum. Haydi hep birlikte deniyoruz. Yerleştirdik. Bacaklarımızı dik tuttuk. Sopamızı yerleştirdik. Vuruyoruz. Yere paralel yaptık ve omzumuza çektik. Çok başarılı bir atış yaptınız. Ben çok beğendim. Şimdi bu atışımızı yaptıktan sonra deliği tutturup tutturamadığımızı görebilmek için deliğimize doğru gittik. Baktık. O da ne? Hepimiz tek seferde çok başarılı bir atış yapmışız. Tebrik ediyorum sporcu. Bugünkü etkinliğimiz burada sona erdi. Bu videoyu izleyip sen de tekrarlar yapabilirsin. Görüşmek üzere geleceğin sporcusu.